Kanlıca mantarı nasıl temizlenir? Kanlıca mantarını temizlemek için şu adımlar izlenebilir. bir. Toprak ve kalıntıların temizlenmesi. Mantar temizleme fırçası veya yumuşak uçlu bir diş fırçası ile mantarların üzerindeki toprak ve kalıntılar nazikçe uzaklaştırılır. iki. Kök kısmının temizlenmesi. Mantarların alt kısmındaki uzun kökün ucu hafifçe kesilir. üç. Killerin silinmesi. Nemli bir bezle mantarın üzerindeki kirler silinir. dört. Kısa süreli su ile durulama. Çok kısa süreli olarak mantar soğuk suyun altında durulanabilir. Ancak uzun süre suda bekletmemeye dikkat edilmelidir. beş. Kurulama. Mantarlar kağıt havlu veya temiz bir bezle nazikçe kurulanır. Kanlıca mantar temizlendikten sonra hemen kullanılmalı veya kısa süreliğine buzdolabında saklanmalıdır. Kanlıca mantarı doğada kendiliğinden yetiştiği için çeşitli bakteri ve mikroorganizmalara maruz kalabilir. Bu nedenle temizlik sırasında kullanılan bıçak, bez veya fırçaların önceden sterilize edilmiş olması gerekir. Ayrıca mantarın tüketilmeden önce yeterince pişirilmesi olası zararlı mikroorganizmaların etkisiz hale getirilmesine yardımcı olur. Kanlıca mantarı zehirli mantarlarla ve sahte kanlıca mantarı ile karıştırılabilir. Bu nedenle mantar türlerini iyi ayırt edebilen kişiler tarafından toplanması gerekir.